Evet, bağlaçlar serimizin bir başka videosuyla birlikteyiz. Arkadaşlar, bugün zıtlık bildiren bağlaçlar, yani bize bir durum verilecek ve o durumun tersi bir şeyi ortaya koyan bağlaçlarla devam edeceğiz. Bu bağlaçlara baktığımızda birincisi arkadaşlar however olacak. Sonra but, yet, while, whereas ve otherwise ile devam edeceğiz. Şimdi bunlar YDS, YÖKDİL ve YDT'de sıklıkla karşılaştığımız bağlaçlar. Yalnızca gramer sorularında değil, aynı zamanda cümle tamamlama sorularında da sıklıkla bunları görüyoruz. Hatta paragraf tamamlamada, bazen paragraftan bir cümleyi atmada da bunları göreceğiz. Şimdi hadi gelin her birini tek tek açıklayalım. Ardından örnek ifadeler üzerinden anlamlarına bakalım ve hepsiyle ilgili çıkmış en az bir tane soruyu inceleyelim ve cevabını bulalım. However, ancak, yine de ve bununla birlikte anlamlarına gelir. Şimdi örnek cümlemiz şöyle. It would be nice if we had more money. Daha fazla paramız olsa iyi olur. Bakın burada bir if clause'un type 2'si var değil mi? Yani unreal present. However, ancak I suppose we'll manage with what we have. Sanırım elimizdekiyle idare etmek zorunda kalacağız. Böyle diyor. Tamam mı? Bakın bir zıtlık var. Yani daha fazla paramız olsa iyi olurdu ama işte yok. Ne yapalım? İşte elimizdekiyle idare edeceğiz o zaman. Tamam mı? Yani bir zıtlık, bir terslik durumu var. But tam bir terslik bildirir. Ancak fakat anlamına gelir. Little thieves are hanged. Yani küçük hırsızlar asılır. But great ones escape. Ama büyükleri, yani büyük hırsızlar kaçar. Tam bir zıtlık değil mi? Yet, fakat, yine de anlamlarına gelir. Dediğimiz gibi bir durum vardır, onun zıtlığını bildirir. Şimdi, I wanted my son to be an engineer. Oğlumdan bir mühendis olmasını istedim. Yet, he preferred the medicine. Ama o tıp okumayı tercih etti. Şimdi size burada bir şey göstereceğim. Bakın, however cümle başında geldi. Ama but, yet cümle ortasında gelip kendinden önce virgül aldılar. Bu da sınavlarda bizim işimizi kolaylaştıracak. Şimdi while'a bakalım. E rağmen, e karşın, hani buna rağmen, buna karşın ve yani şöyleyken, böyleyken anlamına gelir. Bakalım. While I like my job, işimi sevmeme rağmen I wouldn't want to do it forever. Sonsuza dek onu yapmak istemem.
Bak, işimi seviyorum ama sonsuza dek de yapmak istemem yani. Zıtlık var. Ters bir durum var. Whereas yine arkadaşlar yaygın kullanılıyor. Halbuki ya da iken, hani şöyleyken böyleyken. Hadi bakalım. The control group's results were favorable. Yani kontrol grubunun sonuçları neydi favorable arkadaşlar? Hani hoşa gidebilir, iyi, ya beğenilebilir idi. Whereas, halbuki the patient's group result, yani hasta grubun sonuçları were unfavorable. Onaylanamazdı. Şimdi bildiğimiz gibi arkadaşlar mesela tıp alanında bir çalışma yapıyorsunuzdur. Orada ne vardır? Aynı ilacı hem hastaya verirsin hem de hani hasta olmayan bir kontrol grubuna verirsin. Ve bakarsın sonuçlar nasıl? Hani anlamlı bir değişiklik var mı? Yani control group burada o anlama geliyor. Sonuncusu da arkadaşlar otherwise. Bakın bu da sıklıkla kullanılır. En azından hani seçeneklerde sık görüyoruz. Aksi takdirde anlamına gelir. You ought to pay the fine. Şimdi şu fine ifadesini çoğumuz bilmiyoruzdur. Arkadaşlar trafik cezası anlamına gelir. Ought to da biliyoruz should değil mi? Yani trafik cezasını ödemelisin. Otherwise you might go to prison. Yoksa hapse atılabilirsin. Tamam mı? Hapse atılabilirsin yoksa. Bu tabi biraz da şart koşan bir ters durumdur. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi buyurun. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şuradaki 12. soruyla devam edelim. Öncelikle seçeneklere bakalım. However var. Pardon. However'ı gördük. Otherwise'ı gördük. Therefore bu yüzden, bundan dolayı değil mi? Accordingly buna göre diyecek. In other words de gördüğümüzde işte şu şurada söylediği şeyin, şu ilk virgüle kadar söylediği şeyin açıklamasını yapıyor olması gerekiyor. Hadi bakalım. Astronomers, gökbilimciler, discover thousands of new members of the solar system every month. Her ay güneş sisteminin binlerce yeni üyesini ne yapıyormuş? Keşfediyorlarmış. Aferin onlara. Most of which, onların çoğu. Neyin çoğu arkadaşlar? İşte şu new members of the solar system. Güneş sisteminin yeni üyelerinin çoğu are insignificant bodies. Önemsizdir. Like small asteroids or comets. Neymiş? Küçük asteroidler ya da kuyruklu yıldızlar gibi önemsiz yapılardır. Şimdi bakın. Burada ilk ifade şuraya kadar, ilk virgüle kadar söylemiş olduğu şey önemli bir şeyden bahsediyor. Değil mi? Gökbilimciler her ay Güneş sisteminin binlerce yeni üyesini keşfeder. Ama diğer taraftan diyor ki ya bunlar önemsiz yapılar. O zaman bir zıtlık var. Ancak demesi gerekiyor değil mi? Halbuki demesi gerekiyor. Şu an işaretleyemiyorum ama cevap arkadaşlar bu yüzden A şıkkıdır. Tekrar söyleyeyim. Burada önemli bir şeyden bahsederken burada diyor ki ancak diyor onların çoğu yani önemsizdir. O zaman however. Bunu yaptık. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şuna geçtik değil mi? Evet. Hatta ekranımızı da şöyle birazcık büyüttük mü? Şahane oldu. Şimdi arkadaşlar burada bir Rönesans'tan bahsediyor değil mi? Bildiğimiz gibi çok önemli bir dönemdir. Çok önemli bir çağdır. Neymiş? Rönesans art yani Rönesans sanatı evolved from a common set of principles. Neymiş arkadaşlar? Bir prensipler setinden, ortak bir prensipler setinden oluşur veya meydana gelir. Boşluk bırakmış. It took many directions. Pek çok farklı yöne dağıldı and changed considerably in the following centuries. Ve takip eden yüzyıllarda çok önemli derecede değişti. Şimdi bakın. A common set of principles. Bu ne demektir arkadaşlar? Diyor ki ortak bir prensip var. Değil mi? Ama ardından farklı yönlere dağıldı ve çok değişti. Yani ortak bir prensipler setinden çok fazla yöne dağılıp değişiyorsan elbette ki burada bir terslik, bir zıtlık vardır. Değil mi? Instead desek in yerine. So desek bu yüzden diyecek. Şuradakinin gerekçesini açıklaması gerekiyor. Provided that desek if anlamına gelir biliyoruz. Bir şart koşması gerekiyor. For'a bakıyorum için diyecek. O da olmuyor. Zaten burada for olsa şu virgül de olmayacak. Dolayısıyla diyoruz ki 12'nin cevabı but. Bunu da yaptık değil mi? Peki. O zaman arkadaşlar diyorum ki gelin bir başka sınav. Şu iki soruyu da bir yapalım. Hatta ekranı da şöyle. Bence bu kadar büyütmeye gerek yok. Evet, şu bence gayet iyi bir ekran. Şimdi ilk virgülümüze kadar şurayı bir okuyalım. DNA has emerged as a potential way to store digital information in recent years. Neymiş? DNA dijital bilgiyi depolamak adına potansiyel bir araç, gereç olarak son yıllarda ortaya çıktı. Peki.
Şurayı hiç okumayacağım bile. Diyorum ki it comes with a significant problem. Önemli bir problemle birlikte geliyor. Şimdi bak olay ne kadar basit. Burada DNA'nın potansiyelinden bahsediyor. Neymiş o potansiyel? Bilgi depolama, değil mi? Ardından onun bir problemi olduğunu söylüyor. Yani burada bir avantaj, güzel bir şey var. Ya burada bir sorun var. O zaman bunlar benzer midir? Örnek midir? Ek bilgi midir? Tam tersine dediğinde arkadaşlar kafanız bununla karışabilir. Var olan bir şeyin tam tersini söyleyecek. Bakın burada tam tersini söylemiyor. Böyle bir şey var. Evet, bu iyi, hoş da. Ya bunun da şöyle bir sıkıntısı var diyor. Ters bir şey değil. Oradaki olumlu etkinin yanında buna rağmen şöyle de bir sıkıntısı var diyor. Dolayısıyla arkadaşlar cevap yet olacaktır, değil mi? Buradaki sorumuzun cevabı da yet. Şimdi bunu yaptıktan sonra hadi şuraya da geçelim. Yine ilk virgüle kadar, tabii şurada ilk virgül vardı. O bir ifadenin ardından geliyor. Şuysa cümleyi bölen virgül. In simple animals, basit hayvanlarda. The brain simply functions like a switchboard passing information to muscles. Neymiş? Burada beyinden bahsediyor. Şimdi şu switchboard ifadesini %99'umuz bilmiyordur. Bilmeye aslında çok da gerek yok arkadaşlar. Santral demektir. Hani bir telefon santrali falan gibi düşünün. Oraya aynı anda hani yüzlerce telefon geliyor. O da o telefonu başkalarına bağlıyor gibi düşünün. Neymiş? Beyin kısacası bilgiyi kaslara aktaran bir santral görevi görür basit hayvanlarda. Hadi buyurun gelin. In more advanced forms. Şimdi basit hayvanlarla bunların daha ileri, daha gelişmiş formları arasında bir karşılaştırma yapıyor. Peki mantık olarak düşündüm, basit hayvanlarla bunların daha gelişmiş formları eş mi? Ya paralel mi? Yoksa ters mi? Bunu bilmem gerek. Şimdi unless dediğimde arkadaşlar type 1'de if clause'a değil mi? Type 1'de if not'ın yerine kullanılacak. Burada bir şart koşması gerek. Bakıyorum basit hayvanlar şöyleyken hadi şurayı bir okuyalım. Daha gelişmiş formlarında particularly vertebrates, a more analytical brain coordinates complex behavior.
Şimdi burada enteresan kelimeler var. Mesela vertebrates, omurgalılar demektir. Yani özellikle de omurgalılarda beyin ne yapıyormuş arkadaşlar? Daha analitik bir yapıya sahipmiş ve karmaşık davranışları koordine ediyormuş. Tamamıyla terslik var. Bir de şunu söyleyeceğim bakın. Unless şart koşar. So long as şart koşar. Now that yapısını açıklamıştım başka bir videomda, gidin ona bakın. So that ne gelecekti so that'in ardından? Can, could gelmesi gerekiyor. Bakıyorum öyle bir şey yok. Zaten sın sın diye anlamına gelecek. Öyle bir anlam da yok. Ama burada zıtlık var demiştik. Halbuki diyecek değil mi? Yani basit hayvanlarda öyledir. Halbuki daha gelişmiş formlarda böyledir diyecek. O yüzden arkadaşlar bu sorunun cevabı da whereas. Şimdi çok uzağa gitmeyelim. Hadi şurayı şöyle bir yakınlaştıralım. Şu yazıdan da bir kurtulmaya çalışıyorum. Umarım başarılı olurum. Astronot. Geçenlerde bizim de bir astronotumuz gitti değil mi? Nereye? International Space Station. Uluslararası Uzay İstasyonu'na. Bakın tam üstüne geldi soru. Astronauts in microgravity environments such as the International Space Station. Neymiş arkadaşlar? Microgravity yer çekiminin çok az olduğu ortamlarda, yani astronotlar Uluslararası Uzay İstasyonu gibi yer çekiminin çok az olduğu ortamlarda have to fix themselves into a secure sleeping bag. Buradaki fix sabitlemek. Kendilerini güvenli bir uyku tulumuna ya da işte yani uyudukları ya bir kapalı bir yere sabitlemek zorundadırlar. Devam ediyorum. They would just float about. Float about böyle uçmak demek. Hani yüzmek, uçmak anlamında. Diyecek ki ya öyle yapar, hani öyle yapmak zorundalar. Nokta nokta uçarlar. O zaman şunu demeyecek miyiz? Aksi takdirde. Hani öyle yapmazlarsa uçacaklar. Aksi takdirde değil mi? Bak şimdi eventually eninde sonunda. Even so böyle olsa bile, böyle olsa bile uçarlar diyemeyiz. Furthermore ek bilgi verecek. Dahası uçarlar. Yet buna karşın uçarlar da diyemem burada. Otherwise aksi takdirde bunlar geçmiş olsun. Uçacak diyor. Dolayısıyla arkadaşlar burada cevabımız otherwise olacaktır. Evet, hadi buyurun başka bir soruya geçiş yapalım. Şimdi 12 geçiyorum. Biz buradan arkadaşlar 22'ye bir gelelim değil mi? Hatta şunu da şöyle bir küçültelim. Geçenlerde bir arkadaşımız demişti ki ya çözünürlük göremedim demişti. Arkadaşlar yani 720'de yapıyorum. Artık görmeniz gerekir burada diye de düşünüyorum. Şimdi 22 şurası değil mi? Ben normal şartlarda şunu da okumalıyım. Çünkü diyorum ki ya bunun kendi içinde bunu bulamayabilirim. O zaman ne yapacağız? Önce şurayı bir okuyacağız. Burada eğer bulamazsak bir de şurayı okuyacağız. Hadi bakalım. O zaman önce bir şunlara bakalım. Once neydi? Bir kere. While iken, buna rağmen. Otherwise aksi takdirde. Bakın ben burada otherwise'ı bilerek ekledim. Tamam mı? Çünkü otherwise'la diğer bu zıtlık ifade eden durumlar birbirine çok karıştırılıyordu. Dedim ki bunu ekleyeyim. Çünkü seçeneklerde bunlar bir arada geliyor. Because neydi arkadaşlar? İçin veya çünkü, therefore da bu yüzden demektir. Şimdi Indian mythology. Şurayı büyüttüm. Hint mitolojisi considers snakes to the bringers of life. Oo. Yılanları neymiş? Bringers of life. Yani hayata getiren bir şey olarak neymiş? Düşünür, kabul eder. The Bible, yani İncil, tells the story of a snake as the first deceiver. Ha. Deceive neydi arkadaşlar? Aldatmak. Şimdi şu bringer of life olumlu bir şey söylüyor. Yani hayata getiren diyor. Bible'da ise, yani İncil'de ise yani yılanlar hakkında olumsuz bir şey varmış. Neymiş? İlk aldatan. Dolayısıyla aradaki ilişki zıtlık değil mi? Şöyle biraz küçülteyim. Aradaki ilişki zıtlık. Burada bir sebep yok. Bir bu yüzden demek yok. Aksi takdirde demek yok. Bir kere demek yok. Ama iken var değil mi? Yani Hint mitolojisi bu yılanları hayata getiren olarak kabul eder. Buna karşın İncil ise yılanların ilk aldatıcı olduğu hikayesini anlatır. Evet, dolayısıyla diyoruz ki arkadaşlar burada cevabımız while olur. Çok da güzel olur. Şimdi tekrar şu başa geldik. Burada arkadaşlar tamamını bilmemiz gerekiyor. Otherwise aslında bu serinin tam olarak içinde değil. Ancak ben seçeneklerde otherwise'ın bu 5 tanesiyle çok sık kullanıldığını gördüğüm için dedim ki bunu da buraya ekleyeyim. Bu da bizim işimize yarar. Peki, burada videomuz bitiyor. Geçmiş yılların sorularına çalışın. Sınavda yakın. Hepinize başarılar diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.